Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane bir kanal tanıtımları yapacağım. İlk önce bir Pix Only'den bahsetmek istiyorum. Pixoni kanalında Discord'dan Discord botu yapmayı öğrenebilirsiniz veya ne bileyim kanala aratınca görürsünüz işte. Pika Gaming. O da benim bir tane bir arkadaşımdır. Ama bakarsanız bana neyse. Şimdi o bir de Minecraft videoları çekiyor. Belki eğlenirsiniz. X-Roni, o da benim arkadaşım olur. O da PUBG'de, onun da PUBG videoları ve yılan oyunu videoları var. Belki eğlenirsiniz. Tabi efendim benim yan hesabım. Belki seversiniz tabi efendim hesabını. Onda da videolarım var. Berat hesabı. Berat benim kardeşimdir. Ona da abone olursanız sevinirim. Kanal tanıtımı bitti. Bu kadar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.